Kıymetli talebe arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Bu dersimizde tenvin ve nunu sakin bahsi ile ihfa babını işleyeceğiz. Met bahsinin başında da gördüğümüz üzere Karabaş tecvidini 4 ana başlıkta inceliyorduk. Tecvid 1. Met bahsi, 2. Tenvin ve nunu sakin bahsi, 3. İdgam bahsi, dördüncüsü ise muhtelif mevzular. Met bahsini 6 babda inceledik. Şu anki mevzumuz tenvin ve nunu sakin bahsi. Tenvin ve nunu sakin bahsini 5 babda inceleyeceğiz. İhfa, İzhar, İklab, ma'al gunne, bila gunne. Bu bablarda tenvin veya nunu sakin 28 harften birine uğrarsa hangi tecvid olur onu göreceğiz. İhfada 15 harf var. İzharda 6 harf. İklab 1 harf. Ma'al gunne 4 harf. Bila gunne 2 harf. Malum alileriniz 28 tane harfimiz var. 15, 6 daha 21, 1 daha 22, 4 daha 26, 2 daha 28. Tenvin veya nunu sakin 28 harften herhangi birine uğrarsa ne tecvid olur? Bu bablarda bunları görmüş olacağız. Başlıyoruz. Babu tenvin ve nunu sakin. Tenvin ve nunu sakin babı. Tenvin iki üstüne ve iki esreye ve iki ötreye derler. Ve amma nunu sakin cezimli nuna derler. Tenvin iki üstün, iki esre, iki ötreye derler. En, in, ün. Nunu sakin ise cezimli nuna derler. İki üstün, iki esre, iki ötre ve nunu sakinden sonra 28 harften bir tanesi gelirse hangi tecvid kaidesi olur? Onları işleyeceğiz. Buyurun başlayalım.
Babu ihfa, ihfa babı. İhfa lügatta gizlemek, örtmek demektir. Harf-i ihfa 15 harftir ki bu beytin evvelki harfleridir. Daha iyi ezberleyelim diye beyit haline getirilmiş. Sif, ze, sene, cüde, şahsin, kad, seme, kerame, za', zalimen, zid, tunqa, düm, daliben, fetera. Harfleri sayarken pelteğine keskinine dikkat ederek sayıyoruz. Sif, ze, sene, cüde bu şekilde. Eğer pelteğine keskine dikkat etmeden sayarsak, ezberlersek tecvid seçiminde hataya düşebiliriz. Bu beytin evvelki harfleridir tabirini daha iyi anlayacak olursak, sif beytindeki sat harfi, tüga'daki T harfi, fetera'daki F harfi. İhfa harflerini münferiden sayacak olursak sat, zel, S, cim, şın, gaf, sin, kef, zat, z, Z, T, dal, T, F harfleridir. Toplam 15 tane. Devam ediyoruz. Kaçan tenvin veya nunu sakin bu 15 harften birine uğrasa ihfa olur. Kaçan her ne zamanki manası yerine kullanılmış. Her ne zamanki tenvin veya nunu sakin az önce saymış olduğumuz 15 harften birine uğrasa ihfa olur. Misali Ganiyyun kerim ve fethun qarib an salatihim gibi. Misalleri tarifini okuduktan, yani nasıl yapıldığını öğrendikten sonra inceleyelim. Tarifi: El-ihfâ'u hâletun beynel izhâri vel idgâmi âriyetun anit teşdidi ma'a bekâil gunne. El-ihfâ'u, ihfa nedir? Haletun bir haldir. Öyle hal ki beynel izhâri vel idgâmi, İzhar ile idgam arasında bir hal. Bu ne demek arkadaşlar? İzhar ne zaman yapılır? İki mahreç birbirine uzaksa izhar o zaman yapılır. İdgam ne zaman yapılır? İki harf mahrecinde veya sıfatında yakınlığı varsa idgam da o zaman yapılır.
Demek ki ihfa ne izhar yapacak kadar birbirlerinden mahreçleri uzak ne de idgam yapacak kadar mahreçleri birbirine yakın. Beynel izhari vel idgami. Ariyetun anit teşdidi. Şedde ne zaman olur? İdgam olduğu zaman olur. Şeddeden de uzak. Ari ma'a bekâil gunne. Gunnenin bekasıyla beraber. Mim ve nun harflerinin zatında gunne sıfatı vardır. Gunne neydi arkadaşlar? İklab babında göreceğiz. Hiye savtun yahrucu anil hayşum. Hayşumden, genizden gelen savta yani sese derler. Tarifi okuyalım. Gunnenin bekasıyla beraber şeddeden ari, izhar ile idgam arasında bir haldir. Şimdi misalleri inceleyelim, okuyuşlarını yapalım. Ganiyyun kerim. İhfadır. Tenvin ihfa harflerinden keramenin kefine uğradığı için. İhfanın doğru bir şekilde yapılıp yapılamadığını şu şekilde anlayabiliriz. Elimizle burnumuzu kapatıyoruz. İhfa yaparken ses de kesilirse ihfayı doğru bir şekilde yapıyoruz demektir. Ama burunu tıkadığımız halde ses gelmeye devam ediyorsa ihfa yapamıyoruz demektir. Yapalım. Ganiyyun kerim. İhfa yaparken nun kesinlikle mahrecine gitmeyecek. Dilin bir fonksiyonu yok. Ama nunun gunne sıfatını veriyoruz. Ganiyyun kerim. Son misalimiz an salatihim. İhfadır. Nunu sakin ihfa harflerinden sıfin sadına uğradığı için. İhfa yaparken dikkat edilecek hususları tekrar edelim. 1. Kesinlikle nun kendi mahrecine gitmiyor. Şu şekilde değil. An salatihim diye değil. Dilin kesinlikle bir fonksiyonu yok. Ama nunun zatında olan gunne sıfatını veriyoruz. An salatihim. İkincisi, ihfayı ince yapıyoruz. Şu şekilde değil. An salatihim değil, ince bir şekilde an salatihim diye okuyoruz.
İhfanın mertebesi Kur'an-ı Kerim okuyuş şekillerine göre farklılık arz etmektedir. Malum halileriniz 3 çeşit okuma vardır. Tahkik, tedvir, hadır. Tahkik tarikında ihfayı 1,5 elif miktarı, bu tabiri şu şekilde söyleyebiliriz. Harfeyinden az, yani iki harften az, harfi vahidden çok, 1,5 elif miktarı. Tedvirde bir elif miktarı, hadır tarikında ise yani en hızlı okuyuşta yarım elif miktarı tutuyoruz.